Şu görüntüye bir bakın, derinlik, ışık oyunları ve o kusursuz geçişler. Rolex'in milyon dolarlık bütçeyle hazırladığı yeni reklam filmi gibi duruyor, değil mi?
The new Rolex Sky-Dweller. Precision meets sophistication.
Ama yanılıyorsunuz. Bu videoyu Rolex hazırlamadı. Hatta arkasında dev bir prodüksiyon ekibi veya günlerce süren kurgu süreci de yok. Bu izlediğiniz kaliteye sadece bir dakikada yapay zeka ile yapıldı. Peki bu işin sırrı ne? Viralmaker nokta co adlı bu platform reklam filmi sürecini tamamen yapay zeka ile otomatikleştiriyor. İşte adım adım imkansız denileni yapma rehberi. Formatı seç. Önce videonun yayınlanacağı platforma göre formatını belirle, kimliğini tanımla. Ürün ismini ve markanı yaz. Görseli yükle. Elindeki sıradan bir ürün fotoğrafını sisteme sürükle. Mood ve hareket. İstediğin motion level, hareket seviyesi ve mood'u seç ve generate butonuna bas. Hepsi bu kadar. Sistem senin için ürünü analiz ediyor, profesyonel bir sahne kurguluyor ve saniyeler içinde sosyal medyada viral olmaya hazır reklam filmini teslim ediyor.